Zıkkımın oyundan herkese merhaba. Ben Onur, yanında Batuhan Klasik.
Merhaba.
Şimdi e, bir Süper M N C şey yaptık. Videosu çektik. Batu'nun sesi gitmedi falan filan. Sildik videoları. E, neyse çekiliş yapacağız.
Evet.
E, Killing Floor ödüllü bir çekilişimiz vardı bir hafta süreli.
Yapacağız çekiliş.
Onu yapacağız. Batuhan şimdi bize çekecek. Biz de böyle saçma Minecraft ekranına bakacağız.
Evet.
Evet hadi Batu, bekliyoruz.
Çekeceğim. Ben çekeceğim. Aa. Nokta org.
Abi ben maplerimi silsem güzel olacak.
Bence de.
bir gigabyte vardır herhalde mapler.
Kaç kişiydi ya?
yirmi dört sanırım.
Evet. Bir kişi de Facebook'tan, onu da ekledik. yirmi dört. Hazır mısınız?
Yes.
O zaman geliyor. Generate. Bakalım kaçmış? Bir. Bir kim?
Yok artık, bir mi geldi?
Evet.
Anormal.
Bakalım bir kim? Bakıyorum. Sakin olun, heyecan yapmayın. Gözlerinizi kapamanıza gerek yok. Bekleyin. Sıkı durun ve ilk yazan kişi Hakan Uyar.
Hı. Tebrik ediyoruz şimdiden.
Evet. Tebrik ediyoruz.
Ee, YouTube'dan biz mesaj atacağız. <laughs> Batuhan'ı alkışlıyor musun?
Evet.
Ee, YouTube'dan biz mesaj atacağız kendisine. Bir Steam hesabı linki versin ya da yoksa açsın.
Evet.
Ben arkadaşlık isteği atıp oyununu hediye edeceğim.
Evet. Evet. Bu kadar yani.
<laughs> Bu kadar.
Olay bu.
Ee,
Diyecek bir şey yok. Bizi takip etmeye devam edin. Hepinize kucak dolusu sevgilerle sarılıyorum şu an.
bu ileride yine çekilişlerimiz olur, değil mi?
Evet. Olur büyük ihtimal. Genelde oluyor yani.
İndirimden bir oyun kaparız.
Evet, böyle yüz yedi kişiye birlikte sarılıyorum şu an.
Abi nasıl yaptın ya?
yüz yedi kişi. yüz yedi kişiyiz biz.
Neyse tamam, çok uzamasın, yarım saatte hemen upload edeyim.
Evet, evet. Evet, bu kadar.
Ee,
Çekiliş kazanan Hakan Uyar, buradan tebrik ediyoruz kendisini. Bize ulaşsın, alsın oyunu.
başka çekilişler için bizi takip etmeye devam edin. Hoşçakalın.
Videolarımızı izleyin, yorum yapın, likelayın. Görüşmek üzere.